Türkiye'yi il il, ilçe ilçe gezmeye devam ediyoruz ve bizim bugün yolumuz Bartın'a düştü. Birazdan bu şehrin Ramazan coşkusuna ve heyecanına ortak olacağım. Ve tabii her zamanki gibi memleketimin güzel insanıyla birlikte Ramazan sohbetleri yapacağım. Renkleriyle ve tonlarıyla kahvehaneler başlıyor. İyi seyirler.
Eski Ramazanlarda eğlence etkinlikleri sadece kişilere dayalıydı. Şimdi teknoloji çok ilerlediğinden tamamen teknoloji, çocuklar hep teknoloji üzerine. Kart gelirdi mesela, mektup gelirdi. Şimdi tamamen bilgisayar çağı olduğu için işte cep telefonunda olsun, bilgisayarda olsun mesajlar artık öyle geliyor. Mesela birbirlerini görmeden mesaj geliyor. Yani eskiden hep Ramazanlarda birbirine gitmek olurdu, iftarlar olurdu. Şimdi öyle bir ortam yok tabii.
Yani tabii onlar da haliyle bu teknolojiye uymuşlardır.
Yani hem de sonuna yok, değilim, değilim, <laughs> değilim gerçekten.
Sen durumdan pek memnun değilsin gibi.
Şimdi Ramazan bayramı bakıyor 9 gün tatil veya Kurban Bayramı hemen diyor ki rezervasyon yapıyor. Antalya'ya tatile gideyim, Bodrum'a gideyim, bir tatil yaşayayım. Ya bizim örfümüz geleneğimiz nedir? Anne baba, akraba, komşularımızın ziyareti. Yarın biz de yaşlı olacağız, siz de olacaksınız. Bugün siz ziyaret etmezken yarın da ziyaret edilmeyeceksiniz. Olay burada. Bunun burasını anlayabildiğimiz zaman, bunu bitirmediğimizde zaten Ramazan'ın manasını da örf ve geleneğimiz bitirmemiş olacağız. Bu tabii ki bizi, ya şahsen beni çok üzüyor.
Yani beni bile susturdun. Gözleri de doldu.
Yani bu çok önemli ama biz bunu maalesef elimizde olan tek şeyimiz gitmek üzere, buna sahip çıkmamız.
Beni bile susturdun.
Sizler sahip çıkacaksınız. Bizler zaten devam ettiriyoruz. Sizler sahip çıkmazsanız bu tamamen bitecek.